Ne demek silahlar bağ evinde değil? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz Galip?
Asla öyle bir niyetim yok Mösyö.
Siz beni aptal yerine koyup yerinizle bana bir oyun mu oynuyorsunuz Galip?
Mösyö, ben gerçekten çok şaşkınım. Aziz bana silahların bağ evinde olduğunu söyledi.
Aziz'in evine varıncaya kadar her yer arandı.
Siz çiftliği mi bastınız?
Çiftliği alt üst ettiler. Silahlar hiçbir yerde yok, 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 yok. Sanki buhar olup uçtular. Yeğeniniz bana silahlar vermiyor Monsieur Galip. Arkamdan bir oyun oynanıyor. Eğer siz de bu işin içindeyseniz bunun bedeline katlanırsınız. Gel.
Efendim, az önce bir telgraf aldık. Sınırda bir müsaademe çıkmış. Müsaademede bir Türk yakalanmış. Buraya getirmek için yola çıkmışlar.
Eğer yakalanan Türk Aziz'se bu sefer onu kimse kurtaramaz. Söyleyeceklerim daha bitmedi. Yürü. Demek sınırdaydın. Sınıra neden gittin? Madem sınırda bir hareket olduğunu biliyordun, beni neden Aziz'in evine gönderdin?
Monsieur, bakın gerçekten sınıra gitmek gibi bir niyetim yoktu benim.
Ama gittin. Bence sen de onlarla birliksin. Sen de bu işin içindesin fakat sonunu bir türlü hesap edemedin, öyle mi?
Hayır Monsieur, öyle değil. Öyle değil. Bakın ben sadece çiftliğe Aziz'in nasıl köşeye sıkıştığını kendi gözlerimle görmek istediğim için gittim. İnanın bana, yemin ederim ben onlarla birlikte değilim.
Madem çiftlikteydin o zaman neden sınıra gittin? Ha? Neden bu bilgiyi bizden sakladın?
Çünkü Mustafa ve Maksude bu gece birlikte kaçacaklardı.
Mustafa ve Maksude birlikte kaçacaklar. <laughs> Hem de evlerinde bir aile yemeği verdikleri gece, öyle mi?
Evet, bu yemek de zaten sadece bu yüzden tertip edildi. Aziz kaçmaları için onlara yardım edecekti. Ve Maksude Hanım son kez ailesiyle bir araya gelmek istediği için bu yemeğin yapılmasını istedi.
Bütün bunları sen neden biliyorsun?
Ne olup bittiğini öğrenmek için çiftliğe gittiğimde arka bahçede Mustafa ve Maksude'yi gördüm. Aziz'in kaçmak için onlara yardım edeceğini ve bu gece beraber kaçacaklarını konuşuyorlardı.
Bunu neden gelip bana söylemediniz?
Monsieur, her şey bir anda oldu Monsieur. Böyle bir vaktim yoktu. Onların kaçtığı arabanın arkasına saklandım ben de.
Yani sınırda bir müsaademe çıktığı gece nasıl oluyorsa tesadüfen Mustafa ve Maksude kaçmaya karar veriyorlar. Sen de buna benim inanmamı bekliyorsun öyle mi?
Aynen öyle Monsieur. Yemin ederim söylediğim her şey gerçek. Müsaademeden falan haberim yoktu benim.
Her neyse, her ne olduysa sen de işin içindesin bence.
Monsieur, ben bu gece sizin için birini vurdum. Sırf size söz verdim diye. Planlarımız bozulmasın diye ben bu gece elimi kana buladım Monsieur.
Kimi vurdun sen?
Mustafa'yı. O adi herifin planlarımızı bozmasına müsaade edemezdim. Müsaademe çıktı, kargaşadan faydalandım ve vurdum onu.
Seni gören oldu mu hiç?
Hayır, kimse varlığımı bile fark etmedi. Lakin bu mesele duyulursa Maksude ile olan izdivacım mümkün olmaz Monsieur. Biz bu yolda hala birlikteyiz değil mi?
Her şeyi elinize, yüzünüze bulaştırdınız. Size güvenmekle ne kadar büyük bir hata etmişim.
Neler olduğunu anlatacak mısınız Monsieur?
Silahla bulamadınız, yerinizi dizginleyemediğiniz gibi kızınız sınırda yakalandı.
Maksude'nin sınırda ne işi olur?
Mustafa denen adamla kaçmış.
Bunu size Aziz mi söyledi?
Hayır, yakalanan kişi Aziz değil, Kenan'mış.
Kenan'ın... Kenan'ın ne işi var orada?
Vurulan kişinin durumu nasıl?
Çok anlamam ama bence vahim.
Ee, biliyorsunuz değil mi, ben tıbbiye öğrencisiyim. Yani daha önce böyle bir şeyle hiç karşılaşmadım.
Biliyorum. Şehirde başka doktor kalmadı. Muhittin öldü. Hagop da gitmiş. Elinden geleni yapmaya çalış sen.
İnşallah çok geç kalmamışızdır.
Dayı. Sen eve gir. Sen ne arıyorsun burada?
Aziz nerede?
Ne yapacaksın Aziz'i? Sen burada bu saatte ne yapıyorsun? Dayı. Aziz.
Dönemeyeceksin sandım. Nasıl kurtuldun?
Yakalandım. Götürülürken bir Fransız askerini vurmak zorunda kaldım. Mustafa nasıl?
Durumu vahim. Doktor getirdim, bakıyor içeride.
Bunun ne işi var burada?
Pierre buraya geliyor.
Neden bahsediyorsun sen?
Açıklayacak vakit yok. Sınırdaydım, sizi gördüm, her şeyden haberim var. Ve şu anda Pierre buraya geliyor.
Hiç vakit kaybetmeden gidip öttün değil mi?
Aziz, ötsem buraya gelip haber mi veririm size? Bilerek Fransızlara kendimi ben yakalatmasaydım buraya gelemezdim.
Neden bahsediyorsun sen?
Sizin için kendimi feda ettim ben. Nezaretteydim, daha yeni çıktım, koşarak buraya geldim.
Seni nasıl saldılar? Ne dedin de bıraktılar?
Maksude ile Mustafa'nın kaçacağını söyledim. Aziz'in onlara yardım edeceğini söyledim. Size bilgi toplamak istiyorum dedim. Merak ettiğim için peşlerinden gittim dedim. Pierre de saldı beni.
Yalan söylüyorsun. Bu da bir oyun değil mi?
Yemin ediyorum yalan söylemiyorum.
Neden yaptın peki böyle bir şeyi?
Mecbur kaldım Aziz. Sizi korumak için yaptım.
Kenan, sen bana şu işin aslını söylesene. Sen menfaatin olmadan kimseye hiçbir şey yapmazsın.
Aziz, çünkü ben de bir Türk'üm. Tamam aramız iyi değil. Tamam Fransızlarla ortak iş yaptım, doğrudur. Lakin ben vatanımı satacak kadar şerefsiz, haysiyetsiz değilim. Neyse, şimdi bunları konuşacak vakit değil. Zira Pierre ve Galip Bey buraya geliyorlar.
Allah kahretsin. Bir bu eksikti.
kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi Türklere çalıştığın.
Öyle mi?
Öyle. Bir daha hiçbir şey beni şaşırtmaz diyordum lakin sen beni şaşırttın.
Sen nasıl buldun bizi?
Seni takip ettim. Uzun zamandır tanıyorum seni. Bir numaralar çevirdiğini anlamayacağımı mı zannettin? Lakin endişelenme. Ankara'nın adamı olduğunu söylemeyeceğim.
Ne oldu? Şimdi de Türklerin adamı mı oldun?
Benim menfaatim kimin yanında olmaya uygunsa ben onun yanında olurum.
Mustafa ile Maksude'nin kaçtığı yalanını bu sebeple mi uydurdun? Senin menfaatine uyan ne var burada? Anlamadım.
Vakti gelince öğrenirsin.
Duyduğuma göre bu sabah Pierre Aziz'in evini aratmış lakin bir şey bulamamış.
Her şeyi de duyuyorsun.
Senin kadar olmasa da bizim de kulağımız biraz kesik dayı.
Fransızların adamı olduğu için haber gelmiş olmasın Kenan?
Sen bu lafı bana hala nasıl söyleyebilirsin? Hı? Sizi o cehennemden ben kurtardım dayı, unutma.
Bırak boğazları Kenan. Menfaatin olmasa kılını bile kıpırdatmazsın.
Geldi seninki bak. Arkasındaki askerlere bakılırsa Pierre bu defa işi ciddiye almış.
Ne oluyor Aziz?
Gördüğün gibi takip ediliyorum.
Bugün çiftliği basıp erzakları aramışlar.
Bir şey bulamadılar. Sakladık.
Pierre peşini bırakmayacak biliyorsun değil mi? Erzakları bulmadan durmaz.
Farkındayım.
Bir de surlardaki erzakları getir diyorsun. Nereye saklayacağız o kadar erzağı?
Onları kimsenin bakmayacağı bir yere koyacağım.
Her yer arayacaklardır.
Yarın adamlarını gönder. Erzakları Galip Bey'in atölyesine getirsinler.
Yok. O kadarını sen bile yapamazsın.
Ne bu hal?
Halimi sormak şimdi mi aklına geldi? Aziz sen bizi ne duruma düşürdün farkında mısın? Bak ben bu soğuk kış gününde ter döküyorum burada.
Adem, şikayet etmeyi bırak. Bu şekilde davranırsan hata yapacağız. Bunu yapmak zorundayız.
Biliyorum. Biliyorum Aziz. Ama eğer Pierre erzakları bulursa en çok da seninle Maksude'nin başı yanacak. Sen farkında mısın? Silahları Maksude çalmış gibi görünüyor.
Maksude'yi bu işe karıştırmak istemedim. Lakin oldu. Yakınmak yerine çare bulalım.
Müsaade var mı? Konuştuklarınıza istemeden kulak misafiri oldum. Ve kendimi sorumlu hissediyorum. Maksude Hanım'ı bu meseleye ben bulaştırdım evet. Lakin o an için daha makul bir çözüm gelmedi aklıma. Şayet üstüme düşen ne varsa yapmaya ve bu durumu telafi etmeye ben hazırım.
İstemez.
Aziz bana yine kaba davranıyorsun lakin sınırda olanların hepsini ben biliyorum, farkında mısın? Şimdi gitsem Pierre'e her şeyi anlatsam. Gitmeye bile gerek yok. Şuradaki askerlerden birini çağırsam.
Kenan, ne yapıyorsun?
Endişelenme kardeşim, söylemeyeceğim. Zira söyleyecek olsam zaten Pierre beni sorguya çektiğinde hepsini anlatırdım. Ne olursa olsun Aziz'i satmayacağım. Afiyet olsun.
Niye Kenan'a kötü davranıyorsun? Bize yardım etmeye çalışıyor.
Çünkü iyi niyetli olmadığını biliyorum. Muhakkak bir planı vardır. Kenan menfaati olmayan hiçbir şey yapmaz.
Bizden ne menfaati olacak ki?
Bilmiyorum. Ama yakın zamanda öğreneceğimize eminim. Sen yarın erzakları sakla. Bu gece de şu meseleyi halledelim.